Frontoza ciklet hakkında tüm bilmeniz gerekenler. Frontoza cikletin özellikleri nelerdir? Frontoza cikletler. İsimlerini kambur ve hörgüç anlamına CYPHO ve balık anlamına gelen tilapia kelimelerinin birleşiminden almışlardır. CYPHO tilapia frontosa. Tanganyika Gölü cikletlerinden birisidir ve ciklet besleyen akvaristler arasında en sevilen türlerden de birisidir. Hem canlı renkleri, hem de hacimli boyutları ile ilgiyi hemen üzerlerine çekerler ve ilgi görürler. Onlara ismini de veren kafalarındaki hörgüç ne kadar büyürse o kadar kafa yapmış olduğu ifade edilir. Vücutlarında cinslerine göre 5 ile 7 dikey bant bulunur ve renkleri de gri ile mavi arasında farklı tonlarda olabilir. Doğal ortamlarına yakın koşullarda bakıldıklarında 25 yıl yaşayabilen balıklardır. Frontoza cikletler doğalarında birer gece avcılarıdır ve avlarını çok ışık olmayan ortamlarda geceleri avlarlar. Bu yüzden de çok hareketli ya da hızlı olmalarına gerek yoktur ve oldukça sakin balıklardır. Frontoza cikletlerin doğal ortamı. İlk kez 1906 yılında Afrika'daki Tanganyika Gölü'nde keşfedilmişlerdir. Doğal ortamlarında 10 ila 40 metre derinlikte kayaların oluşturduğu mağaraların içerilerinde yüzerler. Kayıtlarda 60 metre derinlikte rastlandığı ifade edilen Blue Zaire frontosaylar da vardır. Göl ortamında da koloni halinde gezen sakin balıklar olsalar da avlanmak için karanlık saatleri seçerler ve leş yiyiciler olarak da bilinirler. Yavru frontozoların temel besin kaynakları diplerde yaşayan minik kabuklulardır. Yetişkin frontozolar ise Cyprichromis gibi balıklar ile beslenirler. Göl suyunun sertliği pH 9 civarıdır ve akvaryumda da yüksek pH'lı sular ararlar. Sıcaklık olarak çok oynak olmaması şartıyla 24 ila 27 derece aralığında sabit bir sıcaklıkta yaşayabilirler. Frontoza ciklet akvaryumu nasıl olmalıdır? Frontozalar büyük ve yavaş balıklardır. İçerisinde bulundukları akvaryumun tüm bölgelerini de aktif olarak kullanırlar. İdeal akvaryum boyutu olarak her bir yetişkin frontoza için en az 100 ila 150 litre net alan gerekir. Bir erkek eksi 3 dişi gibi bir koloni için ise gerekli toplam akvaryum alanı en az 400 litre civarlarında olmalıdır. Frontozalar uysal balıklardır ancak yetişkin erkeklerin bölge hakimiyeti kavgalarından dolayı birden fazla erkek frontozayı aynı akvaryumda beslemek uygun olmayabilir. Tercihen sağlıklı olduğunu bildiğiniz bir erkek frontoza ile 3 ya da 4 dişi frontoza ile beslemek daha sağlıklıdır. Yararlı bakteri kültürünün oluşturulmasına ek olarak kaliteli bir filtrasyon yapmak da çok önemlidir. Sump kullananlar için yüksek devirli bir kafa motoru. Dış filtre kullananlar için de yüksek bir sirkülasyon sayısına ilave olarak gerekli biyolojik ve Mekanik filtre katmanları da sağlanmış olmalıdır. Frontoza alırken dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Piyasada F0 olarak satılmaya çalışılan çoğu frontoza F0 değildir. Öncelikle F0 demek direkt doğadan yakalanarak akvaryum ortamına transfer edilmiş balık demektir. Ancak sanki farklı bir türle çiftleşmemiş safkan balıklara F0 denmekte gibi yanlış bir algı var. F0 balıkları anlayabilmek için ilgili sertifika istenmeli ve bu sertifikaların sahte olmadığından emin olunmalıdır. F1 frontoza seçerken ise ebeveynleri ve büyüdükleri akvaryum mümkünse gözlemlenmeli. Örneğin klorlu şebeke suyuna karşı ne kadar dirençli oldukları gibi konularda bilgi alınmalıdır. Frontoza türleri nelerdir? Frontoza brundi. En sık beslenen frontoza türüdür. Soluk mavi bedenlerinin üzerinde 5 dikey siyah bant mevcuttur, 6. Bant ise gözü ile alnı arasındaki bölgede bulunmaktadır. Sırt yüzgeci en büyük frontoza türüdür. Blue Zaire Moba. Yumurta dökmesinin Burundi'den zor ve seyrek 10 ila 30 arası olması sebebiyle daha nadir, zor bulunur ve pahalı bir frontoza türüdür. F0 Moba olarak satılan Moba frontozalarında hem F0 doğadan yakalanarak getirilmiş olmadıkları hem de MOBA olmadıkları zaten tecrübeli frontoza severler tarafından bilinen bir durumdur. Zaten doğadan yakalanarak getirilmiş bir canlının 40 metre derinlikten çıktıktan sonra 1 metre derinliğe uyum sağlaması da beklenemez. Bu gibi şartlardan dolayı en pahalı frontoza türlerinden birisi olarak kalmaları da muhtemeldir. Blue Zaire Kapampa. Daha canlı mavi renkli bir vücuda sahiptir. Nadir bulunan ve en sık talep gören frontoza türlerinden birisidir. Kavalla. Vücutlarında 5 adet bant vardır ve sırtlarında da sarı bir zar bulunur. Kigoma. 6 bantlı bir frontoza türüdür, yanakları koyu mavi ile siyah arasında bir renge sahiptir. Sırtları sarımtıraktır. Dikey bantları beyaz ya da mavi olabilir. Kipili. Kigoma'ya benzerler ancak 5 bantlıdırlar. Zambia Gibberosa. 6 siyah çizgili bir frontoza türüdür. Kendine has bir mavi tonu ile diğer türlerinden farklılık gösterir. Zaire Gibberosa. Akvaryum koşullarında beslenmesi zor ve zor bulunan bir türdür. Kafalarındaki çıkıntı diğer tür frontozalar kadar büyük olmaz. Frontozalar çok sık çaprazlanan balıklar oldukları için safkanlıklarını da zamanla yitirmektedirler. Frontoza bakımı nasıl yapılmalıdır? Makale boyunca bahsedilen bakım şartlarına ek olarak, haftada bir %10-20 su değişimi yapılmalıdır. Suyun pH oranı ve nitrat-nitrit oranları takip edilmelidir. Tank henüz yararlı bakteri kültürü oturmuş bir akvaryum değilse ilave olarak yararlı bakteriler eklenebilir ya da akvaryum kurulduktan sonra boş halde bir ay yemlenerek bu döngünün zamanla oluşması beklenebilir. Tanganyika Gölü'nün doğal şartları dikkate alınarak bol oksijenli bir akvaryum hazırlanmalı. Tercihen de dış samp kullanılarak bol su dolaşımı sağlanmalıdır. Her 15 litre su için bir çay kaşığı kaya tuzu eklenirse balıklar olası hastalıklara karşı daha dirençli olacaklardır. İlaç kullanımı açısından akvaryuma metilen mavisi gibi bir ilaç eklenmemeli. Tercihen hasta olan balıklar bir bakım tankına alınarak tedavi süreçleri burada gerçekleştirilmeli. Tam olarak iyileştiklerine emin olunduktan sonra ana tanka geri konmalıdırlar. Nitrat emilimi açısından şans bambusu ya da potos sarmaşığı gibi bitkiler beslenmesinde fayda vardır. Eğer ana tankta buhar camından dolayı bu imkan yoksa da dış samp olan tanklarda bir gözde bitki beslenebilir. Bir akvaryumda birden fazla erkek frontozanın barınması zor olduğu gibi dişiler de yuvaları kaparak zeminde yer kapma savaşına girerler ve akvaryumun hacmine göre bazen 2 ila 3 dişiden fazlası dayak yiyebilir. PVC borular da dişiler için yuva yapımında kullanılabilir.